Geliyorlar, gelmekte olanlar geliyor. Geçebilirsiniz. Eller havaya, eller havaya.
Benim yıkadığım halı kadar kimse halı yıkamamıştır.
Önce kim yarışacak diye soralım. Nazlı, Melike.
Ben yarışayım. Ben.
İyi misindir halı yıkamada?
Ee, bundan bir ay önce yıkadım.
Bir, bir ay önce, güzel.
Kendi halılarımı.
Evet, herkeste eşit kir olduğuna göre yirmi dakikalık süremizi başlatıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir.
dört, üç, iki, bir.
<laughs> Ya.
<laughs>
Heyecanlı bir görev oluyor. Dışarıda bizim için de bir ilk. Ve çok keyifli izlemesi en azından. Halıda neler var onu da söyleyelim. Bolca toz toprak vardı. Kedi köpek kılı, demli çay lekesi, kuru çay, patlamış mısır, cips, toz şeker, konfeti, bolca salçalı yağlı ekmek lekesi, salçalı spagettiler, halı üstünde vişne suyu ve Türk kahvesi, granül hazır kahvede var.
Yok artık.
Evet.
Daha ne olsun zaten.
Bakalım çıkacak mı lekeler? Kim çıkaracak en iyi?
Aslında halının cinsi çok iyi bir şey, bir cinsi böyle ya, kolay leke çıkan bir cins. Kolay.
Müzeyyen içinden ne çıktı senin Müzeyyen?
altı yedi yaşından beri o şeyde müstakil evlerde, tamam mı? Avluda sürekli halı yıkarım. Ve yıkadığım halılara demir halısı, demirçi halısı derler. Gaziantep demirçi halısı diye yaz çıkar. Onları vururdum kaldır kaldır. Tak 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 tak.
Of, inanılmaz sirkeledin valla.
Geliştireceğim, rakiplerimden daha fazla yapacağım, daha iyi çıkaracağım hırsı var.
Son on beş dakikanı sirkelerken dikkat. Yerin pisliğini de alabiliyorsunuz.
Ayakkabılar vesaire her şeyle beraber daldım. Sonra baktım ki olmuyor, ayakkabımdan halıya geliyor. Çıkardım. Sonra çorabımla bastım. E, yere bastım. Çorapla tekrar oraya basınca <laughs> bu sefer çorabımdan leke geldi.
Halıların çamuru ona geliyor.
Bütün sular bana geldi şansıma. Evet ama hani hemen müdahale ettim en azından. Bir de öyle bir artım vardı. Ben bu programda en çok şeye yanmıyor. Hep bir numarayım ya. Bir numara. Geç Nazlı puanla. Evet. E, su bana geliyor, tadım bana geliyor, temizliği değerlendirmek bana geliyor.
Havada halı yıkamak bence muhteşem. Görev olarak zor söyleyeceğim. Son on dakikanız. Evet, görev olarak zor ama son beş dakikanız. Vakit su gibi akıp geçiyor. Son beş dakika.
Bitti. Süre bitti. Oradan gelenleri göz önünde bulunduracağız. Hiç merak etme, bitti süre.
Çok güzel iş çıkardığımı düşünüyorum. Lekelerin hepsini çıkardım.
Evet, görevimiz sona erdi. Hepiniz gerçekten muhteşemdiniz. İnanılmaz performanslar izledik.
İnanılmaz.
Dizler gitti, çoraplar gitti, gözler gitti.
Eller gitti. Gözler gitti.
Eller parçalandı, dizler parçalandı.
Senin eller parçalandı. Ama gerçekten hepinizin halısı çok temiz görünüyor. Cem, incelemek istiyor musun bir? Sonrasında puanları alalım.
Ben baktım az önce. Evet baktım bak tek tek baktım.
Baktın mı? Süper. O zaman puanlamaya geçelim.
Sonradan oldu. Ece Hanım ayağından sıçradı.
Onları zaten belli oluyor onlar.
Evet.
Zaten ana lekelerin yerleri belliydi.
Evet.
Şuralardaydı.
Evet.
Güzel, ellerinize sağlık.
Hoş geldiniz.
Sağlık, geçmiş olsun arkadaşım.
Çok teşekkürler. Şunlar ayaklardan geldi.
Kazazedeler. Evet.
Evet canım benim.
Elinize sağlık, teşekkür ederiz.